Ücretsiz eğitim veriyoruz ki bunlar çok pahalı eğitimler. Daha çok maddi durumu iyi insanların, çocukların hizmet alabileceği işler olmakla birlikte biz Kartallı yavrularımızın burada bunu almasını sağlayarak bu eşitsizliği ortadan kaldıracak çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Burada yaklaşık 850 öğrenci kürekte, 75 öğrencimiz yelken ve 350 öğrencimiz de kano eğitimi almalarını sağladık. Bu konuyu da çok önemsiyoruz, daha da geliştireceğiz. Yine komşuluk ve dayanışma kültürü adı altında 1600 üzerinde taziye evine yaklaşık 140 bin adet pide ve ayran desteği, Muharrem ayında 15 bin adet iftar yemeği ve 10 bin aşure ve etli pilav olmak üzere toplamda 25 bin adet yemek. Yine aynı şekilde Ramazan ayında Kartallı hayırsever vatandaşlarımızın da katkısıyla 20 bin üzerinde erzak kolisi dağıtımı gerçekleştirilmiştir. Buradan da konusu gelmişken söyleyeyim. Bunları tek elden dağıtıyoruz. İhtiyaç sahibi komşularınız varsa lütfen izleyenler ve meclis üyelerinin hepsine buradan söylüyorum. Bizlere isim, adres, TC ve telefonlarını bize ulaştırın. Biz veri bankamıza bunları giriyoruz ve kesinlikle ihtiyacı var mı yok mu demeden veriyoruz ama tek bir şeye dikkat ediyoruz. Mükerrer olmaması açısından tek bir kişiye bir tane verilmesini amaçlıyoruz. Haksızlık olmaması adına. Varsa böyle komşularımız ya da bizi şu anda televizyon, internetten izleyen komşularımız müracaatlarını yapabilirler. Belediyemizin sayfasında da zaten müracaat linki var. Oradan da müracaatlarını yapabilirler. Yine çok önemli gördüğümüz bir projemiz Kartal Kariyer Merkezi Karkam olarak biliyorsunuz her geçen gün ülkemizin en büyük problemlerinden birisi istihdam ve işsizlik. Bununla ilgili belediyemiz iş arayanlarla işçi arayanlar arasında bir köprü vazifesi görecek olan bu Karkam projesiyle 2021 yılında 89 vatandaşımıza, çünkü pandemi nedeniyle çok sıkıntılar yaşandı. 2022 yılının ilk 3 ayında ise 83 vatandaşımıza istihdam sağladık. 83 evde çorba kaynamasını sağladık. Burada emeği olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Üçüncü amacımız sağlıklı, güvenli ve huzurlu bir Kartal oluşturmak. Koruyucu ve önleyici sağlık çalışmalarında Sağlık İşleri Müdürlüğümüz bünyesinde 7000 üzerinde komşumuzu muayene etmişiz. 1000'in üzerinde komşumuza sağlık raporu vermişiz. 1000'e yakın komşumuza laboratuvar hizmeti, 5000 üzerinde tetkik, 2700'ün üzerinde poliklinik hemşire hizmetlerinden yararlanan kişi ve 3200 komşumuza hasta nakil hizmeti, bunu da 5000 kere yapmışız ki bu bazı komşularımız birden fazla bu hizmete aldığı anlamına gelir.
Evde sağlık hizmeti verdiğimiz kişi sayısı yaklaşık 1000, evde sağlık hizmeti işlem sayısı ise 6243. Gördüğünüz gibi evde sağlık hizmetine ihtiyaç duyan komşularımızı çok önemsiyoruz ve çok ciddi rakamlar efendim. Yine ağız diş sağlığı merkezimizde pandemiye rağmen sağlık hizmeti verdiğimiz çocuk sayımız 2485, bunlara yapılan tıbbi işlem 4440, psikolojik destek verilen kişi sayısı 267. Bu rakamlar çok çok daha yüksekti. Pandemide ağız açık işlem yapılması gerektiğinden dişle ilgili çoğu komşumuz burada biraz nasıl söyleyeyim, çocuklarını getirmediler ama yine de çok yoğun talep var. Çok geç zamana tarih randevu verebiliyoruz. Övünülecek bir projemiz yine. Yine veteriner müdürlüğümüz tarafından ilaçlama çalışmalarımız <clears throat> 2021 yılı içinde devam etti. Biliyorsunuz bu uygulamayı büyük şehirlerde, şu anda İstanbul'da aslında Büyükşehir Belediye'miz yapıyor. Ancak biz komşu iletişim merkezimize gelen vatandaş taleplerini de dikkate alarak buraya da bir araç ve yeni bir cihaz alarak, ULV cihazı alarak biz de kendimiz İBB'nin programına koordineli olarak çakışmamak adına biz de planladık ve bizim de iki aracımız bu şekilde ilaçlama hizmeti yapmaya başladı ve burada çok yüksek oranda bir başarı sağladık ve şikayetler minimize edildi. Çünkü tüm şikayeti ortadan kaldırma şansınız söz konusu değil. Çünkü uçan sineği öldürme oranınız çok düşük. Bu nedenle biz daha çok larva mücadelesine önem veriyoruz. Ancak yine de siz ne kadar önem verirseniz verin, bir inşaat çukurundaki bir teneke su eğer orada o şekilde kaldıysa o mahalleye yetecek kadar da sivrisinek üretebiliyor. O yüzden bilinçli toplum çok önemli. Komşularımızın bu yönde bu konularda çok daha dikkatli olmasını ve şeylere, bu sivrisinek üremesine ortam sağlayacak bu durumlardan da imtina etmelerini rica ediyoruz. Burada yine Veteriner İşleri Müdürlüğümüzde 800 ilaçlama talebi gelmiş ve tamamı gerçekleşmiştir. Bunlardan kamu kurumlarına 2000 üzerinde, sağlık kurumlarına 687, eğitim kurumlarına 500 civarı, ibadethaneler, site ve binalar, eczaneler, iş yerleri, taksi minibüs ve tekneler, komşu iletişim merkezine gelen talepler doğrultusunda toplamda 12.478 ilaçlama ve dezenfekte işlemi gerçekleşmiştir.
Yine aynı şekilde 350 sokak köpeği ve 1446 sokak kedisi kısırlaştırma işlemi yapılmıştır. Bu kedi günlük 20 kedinin üzerine çıktı kısırlaştırmada o küçücük yerimizde ki inşallah yeni hizmet binamızı açtığımızda orada harikalar yaratacağız. Yani çünkü sokak hayvanları ile mücadelede sokakta hayvan az olsun istiyorsak bunun mücadele yöntemi bir, kısırlaştırma, iki, sokağa bırakılmamasını sağlamak. Bu yönde çalışmalara hız vermemiz lazım. 603 hayvana mikroçip takılmış, 2000 hayvana kuduz aşısı, 14.000 üzerinde hayvana muayene ve tedavi, 4250 adet sokak hayvanının beslenmesi sağlanmış. Kurban Bayramı'nda 134 çadırda 5734 adet kurbanlık hayvan kayıt altına alınmış ve 4500 hayvanın sağlık kontrolleri yapılmıştır. 6 adet kurban satış ve kesim yerinde denetimler ve dezenfekte çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Kartal'da tüm kurban kesim yerlerinde bir veteriner hekim muhakkak bulunuyor artık. Bütün kurbanlar veteriner hekim kontrolünde kesiliyor ve hem 2020 hem 2021 yılında ilçemizde iki kez tüberkülozla karşılaştık. Bunlar hayvandan insana geçen hastalıklardan biridir. Bu nedenle bunu da sağlamış olmanın gururunu yaşıyorum. Yine iş yeri denetimlerimiz devam etmiş. 1715 iş yerinin denetimi ve 436 iş yerine de ruhsat müracaatı yapması sağlanmış. <clears throat> Yine aynı şekilde 24.000 iş yerinde denetim, 214 esnaf ve 39 inşaat firmasında işlem, 280 iş yerinde faaliyetten men, 225 iş yeri ise mühürlenmiştir. Semt pazarları ve semt pazar esnafının terazi dirhemlerinin denetimlerini ise sıklıkla düzenli olarak yapılmış. Evet, afete hazırlık ve yönetim çalışmalarımızda ilçemizde meydana gelebilecek olası afetlere karşı hazırlıklı olunması için planlama çalışmaları yapılmış ve ilgili toplantılara katılım sağlanmış, afet konteynerleri ve afet toplanma alanları ile ilgili çalışmalar yürütülmüş. Biliyorsunuz bizim sivil savunma uzmanlığımız vasıtasıyla yapılan işlerdir. Şu anda çok iyi bir noktadayız. Türkiye'nin neresinde olursa olsun, İnşallah hiç olmasın, hiçbir yerinde bir afet olmasın, bir kimsenin burnu kanamasın. Ama maalesef bu doğanın bir gerçeği illaki oluyor. Bu durumda da sivil savunma uzmanlığındaki arkadaşlarımız hepsi eğitimli, donanımlı, deneyimli arkadaşlar.
İzmir'den Antalya'ya, Kastamonu'ya, nerede bir afet varsa ekip halinde hemen en kısa zamanda orada olup oradaki çalışmalara katkı sunuyorlar. Buradan kendilerini kutluyorum. <clears throat> Az önce söyledim burada. Yine nerelere gitmişler bir bakalım. Alanya Güzelbağ bölgesi, Manavgat Kızıldağ Köyü, İstanbul İtfaiyesi ile birlikte ortak çalışmalar yürütmüşler. Kastamonu, Bozkurt gibi az önce söylediğim yerlere arkadaşlar gittiler. Bunu basından da takip ettiniz. Çok başarılı işler yaptılar. Sağ olsunlar. Evet, amacımız, dördüncü amaç, kurumsal gelişimi artırmak. Evet, bununla ilgili personelimizin kişisel ve mesleki gelişimine yönelik düzenlenen 123 kurum içi, kurum dışı ve online eğitimlere yaklaşık 1400 personelimiz katılmış. Yine aynı şekilde yazılım çalışmalarında belediyemizin ihtiyaçları doğrultusunda gerekli yazılım programı belediyemizde görev yapan yazılım ekibi tarafından hazırlanmaktadır. Ki bunu gururla söylüyoruz. İstanbul'da ender belediyelerden birisidir. Biz birçok yazılımımızı kendi yazılım uzmanı arkadaşlarımız vasıtasıyla yapıyoruz. Bu kapsamda müdürlüklerden gelen 159 adet yazılım talebi gerçekleşmiş. Yönetim bilgi sistemi üzerinden 1225 değişiklik ve 352 güncelleme yapılmıştır. Yani Strateji Müdürlüğümüz Stratejik Plan ve Performans Programı'nda belirlenen amaçlar ve hedefler doğrultusunda 2021 yılında 2020 yılı faaliyet raporunu ve 2022 yılı performans programında yapmışlar. Buradan teşekkür ediyorum kendilerine. Yine encümenimiz 99 kent toplanmış ve 1435 kararı işlem yapmışlar. Yine meclisimiz sizler toplamda 123 adet meclis kararı almışız. Beşinci amacımız Kartal'ı ulusal, uluslararası alanda tanınan ve model alınan bir kent haline getirmek. Basın yayın çalışmaları, belediyemizin faaliyet ve projeleri hakkında vatandaşlarımızı ve kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla 32 adet basın yayın toplantısı gerçekleşmiş, 13 gazete ilanı, 60 duyuru ve 88 kurum faaliyeti kamuoyuna sunulmuş. Sosyal medya çalışmalarımız Twitter, Facebook ve Instagram'dan belediyenin yapmış olduğu çalışmalar duyurulmuş. Yine başkanımızı ziyaret eden kurum ve kişiler burada. İşte bunlar mahalle muhtarları, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları, sanayiciler, normal vatandaşlar, sağlık kurumu temsilcileri, milli sporcular, üniversite temsilcileri, komşularımız başkanımızı makamında ziyaret ettiler. Bildiğiniz gibi mahalle muhtarlarımızla her ayın ilk cumartesi Kahvaltılı muhtarlar toplantısı yapıyoruz. 2021 yılı Aralık ayı itibariyle 144.sü yapılmıştır ve bu hala devam ediyor. Sadece Ramazan ayı dolayısıyla bu Nisan ayı içerisinde yapılmamıştır. Kardeş kentler olarak baktığımızda 28 Ocak 2021 tarihinde Bosna Hersek, Banovići ve Bulgaristan'ın Sitova Belediye Başkanları ile Belediye Başkanımız Gökhan Yüksel Zoom üzerinden toplantı yapmışlar. Toplantıda Covid-19 sürecinde kendi şehir ve ülkelerindeki genel durum hakkında bilgi alışverişinde bulunmuşlar. 18-19 Mayıs 2020 tarihinde Bosna Hersek Banovići Belediye Başkanı Sayın Bego Gutic ve beraberindeki heyet belediyemize ziyaret etmiş ve kardeş kent ilişkilerinin geliştirilmesi adına görüşmelerde bulunulmuş. Yine aynı şekilde 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda 101 Çiçek Çocuk Değişim Programı adı altında ve Kartal Belediyesi'nin ev sahipliğinde bu yapıldı arkadaşlar. İstanbul Kartal, Gagavuz Yeri Kıpçak, Türkmenistan Aşkabat ve Yunanistan Gümülcineli çocuklar ile Başkanımız Gökhan Yüksel ve Gagavuz Kıpçak Belediye Başkanı Sayın Oleg Garizan'ın da katılımıyla Zoom etkinliği gerçekleştirilmiş ve bunu etkinlikte karşılıklı kültür alışverişleri konusu ele alınmış. Yine aynı şekilde 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Programı Gençlik Geleceğimiz Değişim Programı'nı yine Kartal Belediyesi'nin ev sahipliğinde Bulgaristan'ın Ardino, Sitovo, Sırbistan'ın Senika, Bosna Hersek, Bonovice ve Moldova Gagavuz Yeri Kıpçak belediyelerinden gençler ile İzmir Balkan Göçmen Derneği, İzmir Makedonya Göçmenler Derneği, İzmir Batı Trakya Türkleri Derneği, İstanbul Anadolu Yakası Kırım Türkleri Kültür Derneği, İstanbul Anadolu Yakası Bosna Sancak Derneği, İstanbul Kafkas Kültür Derneği ve İstanbul Anadolu Yakası Balkanlar Kültür ve Dayanışma Derneği'nden temsilci gençler katılmışlardır. 30 Eylül 2 Ekim 2021 Üreten Belediye Sosyal Belediyecilik Tarım Fuarı yapıldı. Kadir Topbaş Gösteri ve Sanat Merkezi'nde çok da güzel bir etkinlik oldu. Bütün belediyeler birbirlerinin iyi örneklerini görme fırsatı buldular. İnşallah devamı gelir. Komşu İletişim Merkezi Kimer ise en önem verdiğimiz projelerimizden ve uygulamalarımızdan. Kartal'da ikamet eden vatandaşlarımız ile 7/24 biliyorsunuz bu hizmeti veriyoruz. Komşularımız herhangi bir sorunu belediyemize arıyorlar, kayıt altına alınıyor ve sorunun çözüm noktasında hepsi Tabii ki çözmek mümkün değil ama en kısa sürede çözüp yine vatandaşa dönüşünü yapıyoruz. Eğer bu işlem yapılmamışsa kırmızı olarak ekranda duruyor. Kimin yapmadığı da belli olur. Çok güzel, hem personelin kendi kendini kontrol etmesi hem yöneticilerin kendini görmesi bakımından çok önemli. Bunu kurmuştuk biliyorsunuz. Burada başvuru masası, koordinasyon merkezi, muhtarlık iletişim noktaları ve gezici ekip olmak üzere 5 ayrı ekibimiz var. Ayrıca tüm müdürlüklerde KİMER ile müdürlük iş ve işlemler arasında ilerleyen süreci takip eden müdürlük temsilcilerimiz var. Yine biliyorsunuz 444 45 78 çağrı merkezimize az önce söylediğim gibi bu talep ve şikayetler, öneriler, istekler geliyor. Buraya 2021 yılı içerisinde yaklaşık 160 bin çağrı gelmiş ve cevaplanmış. Başvuru masası ve muhtarlık iletişim noktalarımız ise belediyemizi ziyaret eden 247 bin vatandaşımızın talepleri ilgili birimlere yönlendirilmiş. Ve başvuru masası ve muhtarlık iletişim noktaları üzerinden 1645 talep sisteme kaydedilmiş. Biz bize gelenleri bile kendimiz buradan kayıt altına alıyoruz. Yani müdürü arayıp ya da başka bir görevli sorumlu arkadaşı arayıp ya şunu şöyle yap et demiyoruz. KİMER üzerinden geçiriyoruz ki kayıt altına alınsın diye. Yoksa bu güzel faaliyet raporunu da size sunamazdık. Çünkü her şey orada kayıt altında. Oradan döküyoruz. Sadece o konuyla ilgili varsa fotoğrafını koyuyoruz, o kadar. Yapılan iş zaten sistemde kayıtlı. Yine burada Kimer'deki saha çözüm ekibimiz var. Artık biz saha çözüm ekibimizde her eve ulaşma şansımız var. Vatandaşlarımız tarafından gezici ekiplerimize sözlü iletilen istek, öneri ve şikayetler değerlendiriliyor burada. 16 Aralık 2020 tarihinde saha hareketine başlayan ekibimiz tüm mahallelerde hane bazlı ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. 1 Ocak'la 2021 ile 10 Eylül tarihi arasında 168 bin arkadaşımızın da az önce ifade ettiği gibi 168.435 hane ziyareti gerçekleştirilmiş ve 51.119 adet anket yapılmış. 2125 esnafımız ziyaret edilmiş, ziyaret edilen hanelere hijyen paketi hediye edilmiş ve 2025 talep alınmış. Buradaki husus şu, bizzat belediyeye ulaşamayan çok kişiyle burada not alın sonra sorun, konsantrasyonum bozuluyor Haydar Bey. KİMER Koordinasyon Merkezi tüm başvuru kaynaklarından koordinasyon merkezine aktarılan 5555 vatandaşımızın talebi anlık olarak karşılanmış. Kalan 88.000 başvurudan 1026'sı dış kurum talebi olarak yönlendirilmiş. Bize gelen taleplerin tamamı da belediyeyi, bizi ilgilendiren talepler olmayabiliyor. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Evet, Belediye Başkanımız Gökhan Yüksel geldiler. Hoş geldin başkanım. Koordinasyon merkezimiz müdürlükler tarafından süreci tamamlanan toplam 93 bin taleple ilgili 59 bin vatandaşımıza telefon ile diğer vatandaşlarımıza ise SMS ve medya e-posta kanalları ile geri bildirim yapılmış. Evet, başkanım da tam zamanında gelmiş bir sunum var burada. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet, başkanım.